Merhaba arkadaşlar, yeni bir inceleme videomuza hoş geldiniz. Bugün X-Men versus. Sentinel, yani e, Sideshow'un yaptığı ilk Marvel yani figürlerinden po, e, diorama arkadaşlar bu. Yani V S olan her şey diorama koleksiyonunun içine giriyor. Evet, gerçekten iyi bir figür. Sideshow, yani Sideshow en iyi marka dünyadaki şu an figür konusunda. Bu arkadaşlar burada Wolverine'i anlatıyor. İsmini, boyunu, yani her şeyin tüm özelliklerini anlatıyor. Hikayesini bile anlatıyor. Arkadaşlar yanında bir de Shadowcat verildi. Shadowcat'in özelliklerini de burada anlatıyor. Pardon, burada Sentinel'ı anlatıyor. Yani şu dev robot X-Men grubunun düşmanı. Burada Shadowcat'i anlatıyor. Ha, ismi, hikayesi, her şeyini. Ürünümüzü açtık ve karşımıza Sentinel'ın çizmesi. Arkadaşlar ürünümüz kırılmasın diye Wolverine'le Shadowcat'in ejderhasını ayırmışlar. Düş-, düşünce kırılmasın diye. Evet, gerçekten harika. Detayları muhteşem. Görüyorsunuz. Evet, gerçekten ağır bir figür. Evet arkadaşlar, dünyada sadece bin tane var. Kutusunda yazmıyor diye buradan gösterdim. Bizimki altı yüz otuzuncu. E, gerçekten harika. Ve bu X-Men versus. Sentinel'ın üçüncü yani üçüncü figürü. Normalde iki ve bir de var ama maalesef çok değerli ve bulunmadığı için onları alamıyoruz. Sadece bunu bulabildim zaten. Gerçekten harika olmuş detayları. Evet arkadaşlar, şimdi ejderhamız yüzü harika olmuş, vücudu. Bunu takmamız için şurada bir yer var, görüyorsunuz. Oraya takıyoruz. Evet, taktık. Ve gelelim Wolverine'imize. Gerçekten harika olmuş. Ve düşünce kırılmasın diye e, ellerini polistondan değil bıçaklarını, yani adamantium bıçaklarını plastikten yapmışlar. Evet arkadaşlar. Figürümüz de buraya oturtuluyor.
Evet. Bu ürün tam tamına otuz beş santim. Güzel bir figür olmuş. Sideshow'un ilk çalışmaları bile gayet güzel. Wolverine'in kasları harika. Figürümüzün arka bölmesi. Sentinel'in ayağı gerçekten çok detaylı yapılmış. Evet, yüzüne bakarsanız dişlerine kadar detaylı bir şekilde çalışılmış. Ee, savaştan aldığı darbeler Sentinel'in harika yansıtılmış figürde. Bu arada bilgi veriyorum arkadaşlar, Shadowcat nesnelerin içinden geçebiliyor yani. Gördüğünüz gibi burada ayağı, ayağı yok işte figürün içinde yani Sentinel'in içine girmiş ayağı. Ve ejderhası var zaten. Wolverine de zaten her zamanki gibi parçalıyor. Shadowcat gerçekten güzel olmuş. Beğendik. Evet arkadaşlar, incelememizin sonuna geldik.